Şehir dışından gelen Şakir ve ailesi şehirdeki garip bir durumu fark ederler. Herkes hipnoz altındadır ve belirli bir yöne doğru hareket etmektedir. Mirket ile birlikte müziğin etkisini kontrol eden serverların izini sürerler. Bu süreçte Luna Park, metro istasyonu ve yere batan sarnıcı gibi farklı mekanlarda ve başka boyutlarda mücadele verirler. Film, yapay zeka tarafından kontrol edilen bir müzik grubunun şehri hipnotize etme planlarını engellemeye çalışan Şakir ve ekibinin farklı dünyalara açılan maceralarını konu alıyor. Konuşamayan, hareket edemeyen ve doktorların en fazla üç ay yaşar diyerek umudu kestiği kimsesiz bir genç ve ona tam on yıl boyunca annelik eden, kalbinin kapılarını hiç düşünmeden açan bir kadın, Gülsüm Kabadayı. Film, geçirdiği trafik kazası sonrası felç kalan ve D N A testlerine rağmen kimliği belirlenemeyen bir çocuğa Umut adını vererek ona yıllarca annelik yapan Gülsüm Kabadayı'nın hikayesini konu ediyor. Dek adında genç bir avcı kendi klanından sürgün edilir. Diğerleri onu güçlü ve korkusuz bir savaşçı olarak görmez. Bu da onu grup için değersiz kılar. Çünkü kimse Dek'in avcılıkta parlak bir geleceği olduğuna inanmaz. O andan itibaren uzak bir gezegende tek başına mücadele etmek zorundadır. Ancak uzun süre yalnız kalmaz. Dek, beklenmedik bir müttefik edindiği Tia ile karşılaşır. O andan itibaren ikisi birlikte avlanır ve sonunda aşılmaz görünen bir tehdit ile yüzleşmek zorunda kalırlar. Film, klanı tarafından dışlanan bir gencin hikayesini konu ediyor. Gizemli bir kasabanın tepesinde garip deneylerle dolu Gudubetler Şatosu yükselir. Şatonun çılgın profesörü durmadan yeni yaratıklar yapar. Ama onun ilk eseri Dikiş Kafa hepsini gizli tutmakla görevlidir. Kasabalıların yaratıklardan korktuğunu bilen Dikiş Kafa herkesi saklamak için elinden geleni yapar. Ta ki bir gün kasabaya tuhaf bir sirkin gelmesiyle her şey değişene kadar. Sirkin sahibi Fulbert ucube bulucu yeni bir yıldız aramaktadır ve Dikiş Kafa ile tanıştığında aradığını bulduğunu düşünür. Film, çılgın bir profesörün garip deneyleri sonucu hayat bulan Dikiş Kafa ve diğer canavarların hikayesini anlatıyor. Kana susamış bir tarikat, kapanış gecesinde bir bowling salonunu istila ettiğinde berbat bir randevuda olan bir lise öğrencisi çılgın katillere karşı koyabilmek için hayatta kalma uzmanı babasıyla güçlerini birleştirmek zorunda kalır. Film, kana susamış bir grubun bir bowling salonuna yaptığı saldırıda yaşananları konu ediniyor. Anadolu'nun ortasındaki yoksul bir köye bir gece aniden gökten meteor parçaları saçılır. Yüksek meblağlara satılan bu taşlardan en büyüğünü hiçbir şeyi olmayan ama hiçbir şeyde ihtiyaç duymayan İrfan bulur ve bir anda köyün ilgi odağı haline gelir. Taşı daha pahalıya satmak umuduyla Amerikalıları beklerken köylülerin baskısı ve beklentileri arasında daha önce hiç eksikliğini hissetmediği şeylerin yoksunluğuna kapılır.
Biraz daha fazlasını istedikçe elindekileri de birer birer kaybetmeye başlar. Film, yoksul bir köye aniden gökten meteor parçaları düşmesi sonrası zengin olma peşine düşen İrfan'ın açgözlülük ve iktidar sarhoşluğu içinde elindeki asıl kıymetli şeyleri kaybetmekte olduğunu göremez hale gelmesini konu alıyor.